Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni sezon başladı. Sünger Bob sezonu. Görüyorsunuz. Şöyle. Yeni karakterlerimiz. Ve oyuna yeni gelen savaşçı Mo.
Straight from the underground.
Oyuna yeni gelen savaşçı. Onu almak için sadece şuraya girin. Şurada yanda Mo var. Değiştir var. Ona basabilirsiniz. Ve Mo'yu alabilirsiniz. Kredilerle tabii ki arkadaşlar. Kredilerde Mo'yu çok iyi bir şekilde alabilirsiniz. Kredi. Yani arkadaşlar bu sezon çok iyi. Üçlü hesaplasın. Görün. Bakın. Buraya giriyoruz ya arkadaşlar. Bakın burada şey var. Ondan sonra sizi dükkan, ya niye girdim ki? Şöyle yeni sezonu göstereyim. Sonra bakın dükkana giriyor. Dükkan diyorum hala. Şey gireceğiz neydi ya? Hah. Yengeç restoranına girdik arkadaşlar. Buradan şeyler falan satın alabilirsiniz. İşte bu Mo işte üçlü hesaplaşma. Buraya etkinliklere giriyorsunuz ve bu ikisinden birini seçiyorsunuz. Ben üçlü hesaplaşmayı seçiyorum ve like, abone, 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 abone olup like atmayı unutmayın ve maça başlıyoruz. Evet arkadaşlar, maça başlayınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, maç başladı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
One pound your shovel, two pound your pair.
Evet arkadaşlar. Çok güçlü savaşçı Mo. Yani çok iyi. Daha bir şey diyemem. Bakın arkadaşlar.
Let's dig up some trouble.
İşte.
Area has been sanitized. Boy, keep it.
Şöyle.
Rat-a-tat-tat.
İşte özel güç.
No old feelings. Let's dig up some trouble.
Ve birinciyiz. Ve birinci olduk arkadaşlar. Şu ortadaki benim.
Evet, yüz, yüz T L alıyoruz şimdi.
One pound your shovel, two pound your pair.
O paraları aldık. Şöyle buradan arkadaşlar, bundan sonra bize şöyle para veriyor. Sonra şu yengeç restoranına basıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Şuradan kendinize yemek falan alabilirsiniz. Bunlar var. Mesela gördünüz mü? Mesela Leon'u seçe bastık. Gördüğünüz gibi seçe bastık. Şimdi buradan bu sefer deniz anasını seçelim. Şöyle yine Mo'yu seçelim ya da. Bu sefer Mo, Mo değil. Şöyle bir yeni savaşçımızı daha gösterelim.
Delicious damage.
Yine Mo'yu seçelim ya da arkadaşlar. Mo.
You've got to dig a tunnel or two. Dig, dodge, and destroy.
Seçtik Mo'yu. Evet. Bayağı iyi bir savaşçı Mo. Şöyle basalım. Halfway Moonlighter. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, maç başladı.
Sanitation rocks the nation.
Şöyle maç oynayalım.
Have some of that.
Oo, oo, oo. Şöyle.
Lulling you into a false sense of security.
Evet arkadaşlar. Şu Mo'yu alsak da ölür. Şu
Tap, tap.
Mo bu arada taş atıyor. Spike'ın atışlarına hiç, hiç benzemiyor mu arkadaşlar? Bakın. Çok benziyor Spike'ın atışlarına. Şöyle. Max'i alsak. Ya şu deniz anasını alalım. Özel güç. Evet.
I know all your secrets.
Yani arkadaşlar. Hayır. Evet. Mo'nun kaybetme şeyini gösteriyoruz bir de. Bakın. Kör olduğu için görmüyor.
Let's dig up some trouble.
Şöyle.
You lose.
Evet. Burada hangisini alayım arkadaşlar? Mesela durun. Burada hangisini alayım?
Try some snake oil extract.
Aa, yanlışlıkla şuraya girdim. Ha. Hangisini alayım? Byron mu? Tara mı? Gene mi? Byron diyenler abone olsun. Tara diyenler, Byron diyenler abone olsun. Tara diyenler like atsın. Gene diyen de yorum atsın. Bakalım kim kazanacak. Şöyle çıkalım. Arkadaşlara bakalım. Davetlere bakalım. Evet, benimle arkadaş olmak isteyenlere söylüyorum. Arkadaşlara girdik. Fair Ubeyde Ali. Yani bunu yazarak bana isteği atabilirsiniz. Sonra da işte oyuncu koduyla ekle yazıyor. Oraya basıyorsunuz. Sonra yazıyorsunuz. Oyuncu koduyla ekle yazıyor. Gidiyorsunuz. Burada yazıyorsunuz. İşte yatıyorsunuz. Sonra bana buradan bir şey geliyor. Tamam mı arkadaşlar? Oraya basıyorum. Yani arkadaşlara davetlere bakıyoruz. Davetlerden böyle arkadaş daveti geliyor. Yani yapmak isteyen gelsin. Evet, maça başlayalım. Maçta Eve of Eğitim. Evet arkadaşlar, maça başladık.
Sanitation rocks the nation.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya ben yine mi deniz anası yaptım? Neyse.
Every day I'm shoveling.
<laughs> Evet arkadaşlar. Alan. Arkadaşlar. Bir bir evet. Öndeyiz. Şurada birisi.
Every day I'm shoveling. Feel like a drag.
Bir yaptırmadık arkadaşlar.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Şöyle. Gidelim.
You want some?
Bir öldü. Başka sekiz bit. O da öldü.
Can you Sanitation rocks the nation.
Şöyle. Ve arkadaşlar maçı kazanıyoruz. Şöyle göstereyim.
Maçı biz kazanıyoruz. sekiz. Evet. Şöyle yıldızımızı açalım. Süper Ender. Başka sekiz kupa. Şuraya bir tane şey gelecek. Ve alıyoruz Brawl Pass'imizi. Paralarımız. Şöyle bir girelim. Arkadaşlar bu kostümü alacağız. Bu kostümü almak için bu kadar para gerekli. Bana bir yani dört yüz daha gerekiyor onun için. Efsanevi veriyor. Yeni sprey, güç yemeği ve mücevher veriyor. Sonra da bunu, bunu veriyor ve efsane bir star hediyesi. Yani buna çalışacağız. İsteyenler bundan da bir efsane star hediyesi veriyor. Evet. Burada üç tane rastgele star hediyesi, güç yemeği. Buradan girebilirsiniz. Alabilirsiniz. Bir şöyle çıkalım. Gidelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, en baştan başladık bu arada. Şöyle göstereyim size. Yeni sezon nasıl arkadaşlar? İyi diyenler beğensin, kötü diyenler abone olsun ve üç hesaplaşma. Onu da size gösterelim hemen. Bunu da böyle.
I'm no sewer rat.
Bu arada Mo'yu güçlendirebiliyoruz. Güçlendirelim. Lan. Niye olmuyor? Ya olmuyor ya. Güçlendiremiyoruz arkadaşlar. Şöyle gidip kimi alalım? Ee, bir tane işte yapalım. Bunu seçiyoruz.
Monkey!
Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. Maçta görüşürüz. Alpha Beta. Ve arkadaşlar maça başladık.
I smell rubbish!
Üç hesaplaşma. Tek bir sorunu var. Yani iki yazıyor ya arkadaşlar. İki savaşçı kalınca hesaplaşma yazmıyor. Yani onu beğenemedim.
This ragged.
Şu Steve'i alalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle.
Time to Take out the rubbish.
Burada şu panda aldık. Şöyle sekiz yükte aa, dur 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 olmuş. Bir alınma dileyelim. Tabii ki olmayacak. Olmayacak dedim. Arkadaşlar. Yani yok artık. Şöyle. Çıkalım.
I smell rubbish.
On kupamıza geldi. Şöyle. Şuradan. Şeye bakabilirsiniz. Dostluk savaşçı. Gelen kutuya bakın. Kişisel. Hani itibaren. Bakın. Saygı. Saygınıza bakabilirsiniz. Savaşlarda saygılı davranarak itibarını koruyabilirsin ve çok fazla ceza alırsan tanışmalardan uzaklaştırılırsın. Öyle arkadaşlar. Siz de saygınızı yapın. Uzaklaştırılmayın. Şöyle evet. Dükkana girin. Binalar var. Evet, bir de buradan her gün ücretsiz altın veriyor. Böyle göstereyim size. Yani yarın bunu alacağız. Herkes buraya girsin ve alsın. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Burn this all. Of misfortune cookies.
Evet. Awful Evet arkadaşlar, maça başladık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Blast.
Şu grifti alalım. Aldık. Evet arkadaşlar. altı yüz. Ve bugün Türkiye Galler maçı var. Türkiye kazanır diyenler hepsini yapsın. Galler diyenler hiçbir şey yapmasın. Şöyle. Evet bakın arkadaşlar iki sayı kaldı ama görüyorsunuz hesaplaşma yazmıyor.
Total domination.
Özel gücü bırakalım. Evet göstereyim. Şöyle iki sayı kaldı ama hesaplaşma yazmıyor. Olmuyor. Yani bu kötü bir hesaplaşmanın.
Ve şöyle diplerine gideyim yeter. Evet arkadaşlar, maçı kazandık. Şöyle. dokuz kupa yok. on bir kupa aldık arkadaşlar.
Try this out. Finger licking fury!
Evet, evet burada arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı, sağlık kanalında kalın. Video, videoyu abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.